O hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek hayat oyun oynuyoruz. <clears throat> Şimdi arabamız şöyle alalım, ben böyle sürelim. Oo, bir Bugatti. İlk başta bizim şöyle şuradan yapalım. Bakın arabayı zıplatı falan biliyoruz. İnelim şimdi. Bakın şimdi. Para para para. Ya almasanız da paralarımızı. Paralar bizim. Ben döktüm kardeşim paraları. Ayı dolarları al, tamam. Çok güzel. Şu galeriye bir gidelim bakalım, iyi arabalar var mı? Bugatti. Of. Abi çık abi. Bugatti sürüyoruz abi. Çık ha. Çıkın. Oh. Of. Ay uçulduk arkadaşlar bildiğiniz. Şimdi bir de bir parti yapalım ya. Sesler geliyordur zaten. Ha, neyse bir şey yapacaktım da. Partiden çıktığımızda yaparız. Bakın arkadaşlar. Hi hi. Bir yukarı çıkalım. Yukarısı çok güzel. Bakın şimdi. Oy, yukarıya bak. Yukarı. Bir kat daha çıkalım. Üf. Bu da son kat. V I P'lerin yeri. Ah! Arkadaşlar evler de alabiliriz. Ah! <coughs> Şimdi bir <coughs> ev almaya gidelim. Bu arada şuradaki benim gerçek ismim değil. Kafamdan salladım. Arkadaşlar bu arada bu videoya yirmi like gelirse bu oyunun ikincisi gelecek. Oo, harika bir motor.
Üf. Arkadaşlar size şimdi eve gideceğim, izleyin. Şuradan evimize ışınlandık. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Böyle bir havuzu var. Ama arkası çok güzel. Böyle. Şimdi havuzdan çıkalım. Bakın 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 burada ne var. Bu arada arkadaşlar oyun o kadar gerçekçi ki bakın gerçek eşyalar bildiğiniz. Ve güneş doğarken de videomuzu kapatalım. Hepinize, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bay.